Sezer, Caner Altun, Agit. Kavaklı Spor maçı dört bir galipken onun hakkında ne karar verdiler bilemiyorum. Henüz karar çıkmadı mı? Efe. Efe uzaktan iyi bir vuruş çıkarttı ama top Kerim'e çarptı. Şimdi gol pozisyonu, tehlike var. Okan'ın vuruşu defansa çarptı. Defansta Ramazan'a çarptı sanıyorum. Reşo'dan sekti top. Oyun devam ediyor. Şimdi Efe. Efe sağa doğru Alper'e doğru gönderdi. Serkan kaydı top. Out gösterdi hakem. Tarsus gücünde de Doğukan ve bir hat cezalı diyebiliyorum. Kerim bıraktı. Şimdi Okan gitti. Ortasını yaptı. İçeri doğru. İyi, hadi başarılar. Evet, Davut sol tarafta buluştu topla. Davut götürüyor sol taraftan. Tehlikeli bir şekilde gelişti. Atak Altan. Müthiş bir gol kaçırdı Altan. Atış kullanacak Alper. Sanki cezalarının sol tarafına doğru bir kavisli orta yapacak gibi duruyor. Ortayı yaptı. Bir kafa vuruşu geldi orada. Kafayı vuran oyuncu Okan Biçer. Az farklı out oldu. Kerim'in pası Caner Aslan. Caner Altun pardon. Yine hatalı bir pas. Okan girdi araya. Çok iyi bir pas çıkarttı. Davut. Davut. Direkt. Hatayı değerlendirdiler. Davut'un golüyle Tarsus gücü bir sıfır öne geçti. Caner Altun. Uzun bir taç atışı. Reşo. Reşo sıyrılmaya çalışıyor. Çıktı aradan, tehlike var. Kaleye gitti top, gol oldu. Çarptı. İlginç bir gol. İlginç bir gol, evet. Eşitliği sağladı Ulusspor. Reşo'nun attığı golle bir bir oldu skor. İki oluşturabilir. Ramazan. Ramazan üstten out oldu.
İzin vermiyor maç içerisinde. Kerim'den Caner Altun. İyi bir orta geldi Caner'den. Ozan, Ozan ikinci hamlede aldı topu. Caner Altun görev yapıyor. Okan topuk pası. Davut Okan'a bıraktı. Okan'ın gönderdiği top sağ tarafa doğru açıldı. Alper, Alper koştu. Alper girdi ceza alanına. Alper tehlike var. Vuruş direkten döndü. Eser'in vuruşu.
Ben Alper'e dedim. Eser abi atacak dedim. Bunlar ne kadar
Out. Şimdi sağ tarafta Emre Özşimşek sıyrıldığı yerde kaldı.
Lan bir şey yok lan.
Emre ortasını yaptı. Bir kafa vuruşu geldi orada. Kaleci Ozan. Alper'in ortası. İlker Kasaplı indirdi ama Kerim orada müdahale etti. Mehmet Dağ geldi şimdi. O da iyi bir orta yaptı. Serkan çıktı. Efe penaltı beklentisi var.
Adama vurdu direkt, topa değil.
Tars güçlü oyuncularda. Orada Osman Şahin'in ortası. Sekti top ceza alanı dışına İlker Kasaplı. İlker bıraktı dışarı doğru topu. Şimdi Okan, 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 Okan. Süper bir vuruş çıkarttı. Son anda direğe yaladı çıktı top. Çıkmak istiyor, müdahale geldi Altan'dan. Osman Şahin'in pası sağ tarafta. Alper, pardon Okan Biçer. Okan'ın gönderdiği topu Ramazan karşıladı. Şimdi Altan'ın gönderdiği top İlker'e kadar gitti. İlker Kasaplı sıyrıldı. İçeri girdi. Şutunu attı ama out. Osman Kaan aradan sıyrılmak istiyor. Şimdi sağ tarafta bir boşluk var. Emre Özşimşek geldi. Emre Emre ortasını yaptı. Reşo ama offside bayrağı kalktı. Daha önce söylediğim gibi Tarsusgücü'de Doğukan ve Birhat Aslan cezalı. Şimdi içeriye doğru Emre'nin ortası sekti. Gol pozisyonu. Ozan'ın Ozan'ın kucağında kaldı top. Çok önemli bir pozisyon. Sola doğru çekti topu. Eser şimdi Efe Elmas. Efe. Efe iyi girdi. Efe sağ tarafta boşluk var, onu gördü. Şimdi şut. Out. Alper Yener. Out. Kemalcan.
Uzaklaştırdı topu. Uğurcan'la Sezer mücadelesinden faul çıktı. Karşılaşmada sona erdi. Evet. Tarsus birinci Amatör Küme, Mersin birinci Amatör Küme B grubunun önemli maçında Ulusspor, Tarsgücü, Tarsgücü, e, Tarsus Dünya Zoksal Stadyumundaki mücadele bir bir sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, Tarsus Uğur Sport'a abone olmayı ve seyrettiğiniz videolara e, beğeni yapmayı unutmayın lütfen.